Öfke kontrolde şöyle vardır. Öfke şeydir. Yani insanda öfke doğal bir duygudur. Hepimizde vardır. İnsanoğlu bir hedefe giderken engellendiği zaman öfke hissetmesi doğaldır insanın. Bazıları öfkeyi dışa vurur, bazıları içe vurur, bazıları da öğütür. Buradaki tavsiye ettiğimiz öfkeyi içe vurmak da değil, dışa vurmak da değil, öğütmek.
Öğütmek.
Tabii öfke öğütülmesi gereken bir duygu. O zaman öfkeden faydalanıyorsun, öğütüyorsun. Yani öfkeyi öğütmek nasıl olur? Şimdi şöyle, öfkelendiği zaman bir insan itfaiyeci modeliyle yaklaşacak. İtfaiyeci modeli. İtfaiyeci modeli ne vardır? Yangın çıktığı zaman yangın neden için çıktı diye bakmaz. Önce söndürür, sonra soğutur, ondan sonra araştırır ki kökenini bir daha çıkmasın diye yangın. Yani bir apartman, bir dairede mesela araştırır, rapor eder onu şey. Şimdi orada öfkelendiği zaman insan önce öfkeyi soğutması, söndürmesi, sonra soğutması gerekiyor. Öfke geçtikten sonra bir müddet sonra mesela bunu Kanuni çok yaparmış. Şu anda çok sinirliyim, karar vermeyeceğim dermiş. Karar vermezmiş hiç.
Çok iyi.
Ya yani o birçok, yani hem uzun yaşamasında, halbuki Osmanlı ailesi hep öfkelidir. Fatih çok öfkeli mesela, erken yaşta öldü.
Tabii.
Öfkeli.
Öfkeli insanlar genel itibarıyla da hayatta erken gidiyorlar değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle gidiyor. Çünkü beyin savaş kaç tepkisine giriyor. Damar direnci artıyor. Beyin damarları kasılıyor, tıkanıyor, felç oluyor. Yahut da kalp damarları kasılıyor. Normalde beyin damarlar şöyle bir deli şey gibiyse, yaş ilerledikçe biraz damar sert olur, daralır. Sigara varsa biraz daha daraltır. Bir de stres oldu mu pat diye tıkanır.
Gitti.
Genç yaşta kalp krizlerinin çoğu üçü bir araya geldiği zaman oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.